Merhaba arkadaşlar. İnegöl Hedef Akademi Matematik Dersi Temel Kavramlar konusuna hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar T Y T sınavında çıkan soruların temel kısımlarını oluşturan başlıkları beraber incelemeye çalışacağız. Şimdi önemli noktaları başlıklar halinde vermeye çalışacağız. Ayrıyeten sorularını da beraber çözeceğiz. Şimdi öncelikle sayı sistemlerinde <clears throat> İlk olarak rakam kavramını bir görelim. Rakam dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Sayıları ifade etmeye yarayan sıfır, bir, iki, üç, dört, dokuza kadar kümesindeki sembollere onluk sayma düzeninde rakam denir diyoruz. Dikkat ederseniz rakamlar tek haneli olacak arkadaşlar. sıfır ile dokuz arasında olacak. Ve e, genelde sıfır e, sayısını çok fazla e, kullanmıyoruz, unutuyoruz. Buna çok dikkat etmek lazım. Sıfırın kullanılmadığı sadece irrasyonel sayılar arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Biraz sonra tekrar söyleyeceğiz. Şimdi bununla alakalı bir tane örneğimiz var. Onu bir görelim beraber isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş kümesinin birbirinden farklı A, B, C elemanları için üç A eksi B eksi iki C ifadesinin en büyük değeri kaçtır demiş. Şimdi bu ifadeyi en büyük hale getirebilmek için A sayısını, A sayısını büyük alacağız. Çünkü pozitif önündeki katsayımız. B ve C sayılarını sayılarını küçük alacağız arkadaşlar. Küçük almalıyız. Dolayısıyla A sayısını arkadaşlar alacağımız en büyük değer kümemizde beş. B ve C sayıları için arkadaşlar normalde ikisinde bir almak isterdim ama birbirinden farklı dediği için bu sayıları bir ve iki alacağız. Peki hangisini bir alacağız, hangisini iki alacağız? Sayımızın küçülmemesi için şurada katsayısı büyük olana daha küçük vermemiz gerekiyor. Yani C'ye bir, B'ye de iki veriyoruz. Dolayısıyla üç çarpı beş eksi iki eksi iki çarpı bir diyoruz. Yani on beş eksi iki eksi ikiden cevabımız on bir oluyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sayıların sınıflandırılması başlığımız altında ilk olarak doğal sayılar kısmını göreceğiz. Burada N dediğimiz büyük N ile gösterilen ifadeye biz ne diyoruz? Doğal sayılar diyoruz. Buradaki harfler çok önemli çünkü e, sınavda her zaman N sayısını verip harfi verip de size doğal sayılar demek zorunda değil. Çünkü sorunun içerisinde X elemanıdır N diye bir ifade geçerse bunun anlamı ne? X doğal sayıların doğal sayıların elemanı anlamına gelecek. Dolayısıyla bunu söylemek zorunda değil dediğim gibi. Ve sayılarımız nasıl başlıyor arkadaşlar? Sıfırdan başlıyor ve sonsuza kadar gidiyor. Bunlara biz doğal sayılar diyoruz. Eğer n üzerinde artı varsa arkadaşlar sıfırı burada almıyoruz. Birden başlatıp sonsuza kadar gidiyoruz ve buna da pozitif doğal sayılar diyoruz arkadaşlar. En küçük doğal sayıya da sıfır diyoruz. Şimdi tam sayılar z ile gösterilir. Aynı şekilde x elemanıdır z dersek arkadaşlar bu ne demektir? X e, tam sayılarda tam sayıda tanımlıdır diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu eksi sonsuzdan başlayıp sonsuza kadar gider. Burada birden sonsuz, sıfıra kadar olan ifadeler, pardon birden sonsuza kadar olanlar pozitif tam sayılar. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar olanlar da arkadaşlar negatif tam sayılar olur. Sıfır sayısı pozitif veya negatif değildir. Yani sıfırı biz nötr sayı olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi <clears throat> ikinci kısmımıza geçiyoruz. İkinci kısmımızda rasyonel sayılar arkadaşlar Q ile gösterilir. A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılan sayılara rasyonel sayı denir. Yani bizim A bölü B dediğimiz ifadede A ve B sayısı ne olacak arkadaşlar? Kesinlikle tam sayı olacak. Bunu unutmuyoruz. Ve B sayısı sıfırdan farklı olacak. Neden böyle bir şey söylüyoruz? Çünkü payda hiçbir zaman sıfır olmaz arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Aşağıda örneklerimiz var. bir bölü iki, üç bölü iki, dört, eksi on, sıfır ve bu sayıların hepsi birer rasyonel sayıdır. Dikkat edin, bu sayılarımız da rasyonel sayıdır. Çünkü gizli bir vardır arkadaşlar paydalarında. Dolayısıyla bütün tam sayılar aslında birer nedir? Rasyonel sayıdır arkadaşlar. Şimdi irrasyonel sayılar dediğimiz zaman Q üssü giriyor devreye arkadaşlar. Q üssü dediğimiz rasyonel olmayan sayılar. Yani pi sayısı, kök beş, kök yedi, kök dışına çıkaramadığımız rasyonel A bölü B şeklinde yazamadığımız sayılara biz irrasyonel sayılar diyoruz. Biraz önce bir şey söylemiştim. Sıfır bütün sayı sistemlerinde vardır arkadaşlar. Bir tek nerede yoktur? İrrasyonel sayılarda sıfır kullanmıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer kısma, reel sayılar arkadaşlar. Diğer adıyla gerçek sayılar. Bu da R ile gösterilir. Büyük R sayısıyla gösterilir. E, rakamıyla gösterilir.
Şimdi e, rasyonel sayılar kümesiyle irrasyonel sayılar kümesinin birleşimindeki kümeye biz ne diyoruz? Gerçek sayılar diyoruz. Dikkat edin, rasyonel ve irrasyonelin birleşimi ne oluyormuş? Gerçek sayı, yani reel sayı olacak. Eğer sorularda arkadaşlar, bakın burası çok önemli. Sorularda şöyle not olarak da yazayım. Sorularda herhangi bir herhangi bir sayı sistemi sayı sistemi belirtmiyorsa bu sayılar reel kabul edilir. Yani bize soruda doğal sayıdır, rasyonel sayıdır falan herhangi bir şey söylemiyorsa biz bunu ne kabul edeceğiz? Reel sayı kabul edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu şema olarak da görelim. Dikkat edin, en küçük kümemiz ne? Doğal sayılar ve bunu kapsayan tam sayılar var. Sonrasında rasyonel sayılar var ve dış kısımda bunların hiçbirinde olmayan irrasyonel var ve bunların hepsini kapsayan, bunların hepsini kapsayan reel sayılar kümemiz olacak arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bunlarla ilgili birkaç tane soru çözelim arkadaşlar. Bir görelim bakalım sorularımız, e, sorularımızda bu sayı sistemlerini nasıl kullanacağız. Şimdi arkadaşlar özellikle sorularda şu üstte verilen bilgilere çok dikkat edeceğiz. Bakın burası çok önemli bizim için. A ve B doğal sayı olmak üzere diyor. Yani bizim A ve B sayılarımız elemanıdır N arkadaşlar. Bunu biz kendimiz söyleyeceğiz. Ve demiş ki toplamı on iki ise olduğuna göre A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada tabii e, mümkün olduğunca sayıyı yazabiliriz aslında. Toplamları on iki olan sıfır artı on iki, bir artı on bir. Bu şekilde arkadaşlar on iki artı sıfıra kadar biz bunları yazabiliriz. Tabii burada artık e, biraz pratik olmak lazım. Biraz e, farklı düşünmek lazım. Şöyle tek tek bunların hepsini çarpıp bulmaya çalışmayacağız tabii ki. Toplamı verilen ifadede ikisi de doğal sayı. Arkadaşlar çarpımın büyük olması için, çarpımın büyük çıkması için sayıların yakın olması gerekir. Yakın olması gerekir. Yani toplamları on iki ise en yakın A'ya altı, B'ye altı verirsek, soruma da bakıyorum birbirinden farklı demiyor. Dolayısıyla A çarpı B'yi biz otuz altı olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Alabileceği en küçük değer nedir demiş. Burada da arkadaşlar çarpımın, çarpımın küçük olması için olması için sayıların uzak olması gerekir. Olması gerekir. Yani alabileceğimiz en uzak A'ya sıfır, B'ye on iki verirsek bu ikisinin çarpımında arkadaşlar sıfır çarpı on ikiden sıfır olarak bulabiliriz. Şimdi bunu bir de farklı bir versiyonda sormuş arkadaşlar. A ve B yine doğal sayılar demiş. Yani A, B elemanıdır N olarak vermiş. Bize çarpımı kırk sekiz ise toplamı en büyük nedir diyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani bunlar biraz kalıp sorular. Bu kalıp soruların çözüm yöntemlerini artık çözdükçe de e, bilmek gerekecek. E, dolayısıyla şöyle bir şey söyleyebiliriz. Çarpımı kırk sekiz ise şöyle bir düşünelim mantıken. Acaba birbirine yakın mı almalıyız, uzak mı almalıyız? Yakın alırsak sayılar biraz küçük kalır arkadaşlar. Dolayısıyla bunları uzak almakta fayda var. Yani kırk sekiz çarpı bir olarak yazarsak toplamı da arkadaşlar kırk sekiz artı birden kırk dokuz maksimum değerdir diyebiliyoruz. En küçük değeri için de arkadaşlar çarpımları yine kırk sekiz. Bu sefer de yakın alacağım arkadaşlar. Çarpımı kırk sekiz olan en yakın iki sayımız altı ve sekizdir. Dolayısıyla şöyle kırk sekiz diyelim. A'ya altı, B'ye de sekiz dersek bunların toplamları da arkadaşlar on dört diyebiliyoruz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bunlar biraz kalıp sorularımız. Yani bunları bilmek lazım ve soruların içerisinde bunları fazlasıyla kullanacağız. <clears throat> Dikkat etmek lazım. Evet, şimdi sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Temel kavramlarda çünkü çok fazla soru çeşidi var. Mümkün olan en fazla soruları, çıkma ihtimali olan soruları çözmeye çalışacağım. Ve bu konu dediğim gibi diğer konuların da temelini oluşturduğu için Bunları iyi bilmekte fayda var. Şimdi dördüncü sorumuzda ise arkadaşlar A ve B birer tam sayı olmak üzere demiş. Çarpımları on sekiz, toplamının alabileceği en küçük değer nedir diyor. Şimdi e, arkadaşlar burada işler biraz tersine dönüyor. Neden? Çünkü tam sayı dediği zaman bunun içerisine negatif sayılar da giriyor arkadaşlar. Negatif sayılar girdiği zaman işin içine e, o zaman daha farklı düşünmemiz gerekecek. Şimdi en küçük diyor. Yani sıfırdan uzaklaşmamız gerekecek arkadaşlar. O zaman biz çarpımı on sekiz ise çarpımı on sekiz ise biz ne yapacağız arkadaşlar burada? Eksi on sekize eksi bir alırsak, bakın birbirinden uzak, çarpımı on sekiz yapar. Ve burada toplamı eksi bir, eksi on sekiz ne yapar arkadaşlar? Eksi on dokuz yapar. Bu da bize bunun en küçük değerini vermiş oluyor. Şimdi A'nın alabileceği değerler toplamı nedir diyor. Bakıyorum A ve B pozitif tam sayılar verilmiş. A artı sekiz bölü B on iki verilmiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz ifadelerde, bu tarz sorularda tabii ki mecburen değer vermemiz gerekecek. Şöyle sekizi bir sayıya böleceksin ve bunun tam sayı çıkması gerekiyor. Çünkü burası tam sayı, burası tam sayıysa buranın da rasyonel olmaması gerekiyor. Yani biz burada B yerine arkadaşlar sekize bölünen bir, iki, dört ve sekiz sayılarını vermemiz gerekiyor. Aslında eksi bir, eksi iki, eksi dört ve eksi sekiz de olur ama pozitif tam sayı dediği için biz bunları kullanmayacağız arkadaşlar. Şimdi biz B'ye, B'ye bir verirsek A artı sekiz bölü birden sekiz, on iki. Yani A sayımız ne oluyor arkadaşlar? dört geliyor buradan. B'ye iki verirsek A artı dört, on iki. A buradan sekiz geliyor. B'ye üç verirsek arkadaşlar A pardon dört verirsek A artı iki, on iki ve A buradan on gelecek. Son olarak B'ye de sekiz verirsek arkadaşlar A değerimizi kaç buluyoruz? on bir buluyoruz. Ve bizden istenen ifade arkadaşlar A sayılarının toplamı. Şuraya yazalım. A sayılarını ne bulduk? dört bulduk, sekiz bulduk, on ve on bir bulduk arkadaşlar. Buranın toplamı da otuz üç diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar başka bir soru çeşidimiz. A, B ve C birbirinden farklı negatif tam sayılar demiş. Şimdi ikisinin çarpımı A çarpı B on iki, B çarpı C otuz altı verilmiş ve toplamı, toplamı en büyük nedir diyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> büyük olmasını istiyoruz ama sayılarımız negatif. Yani burada sayılarımızı mümkün olduğunca sıfıra yakın almaya çalışacağız. Sıfırdan uzaklaşmamaya çalışacağız. Şimdi A çarpı B bize on iki veriliyor. B çarpı C otuz altı veriliyor. Ve biz sıfırdan uzaklaşmayacağız. Şurada ortak bir elemanımız var dikkat ederseniz. Biz bu B üzerinden aslında gitmemiz gerekiyor. Çarpınca, çarpınca on ikiyi ve otuz altıyı verebilecek sayıları bulmamız lazım ortak olarak. Ve biz B'yi burada eksi on iki alırsak arkadaşlar A sayısı ne geliyor? Eksi bir geliyor. Çünkü biz B'yi ne kadar büyük alırsak C ve A o kadar, yani biz burada C, B'yi aslında küçük alırsak A ve C de o kadar sıfıra yakın olmuş olacak. Dolayısıyla B'yi biz eksi on iki aldığımız için C de ne olacak arkadaşlar? Eksi üç olacak. Yani e, üçünün toplamı arkadaşlar A artı B artı C sonuç olarak ne oluyor? Eksi on altı oluyor. Mesela bir tane e, başka bir örnek verelim. Bakalım e, nasıl çıkacak. B'yi diyelim eksi altı aldık arkadaşlar. A buradan eksi iki gelecek. B de ne gelecek buradan? B'yi eksi altı alırsak C sayımız da eksi altı gelecek. Şimdi dikkat ederseniz eksi on dört geliyor bakın. Gördünüz mü? Eksi on dört geliyor. Eksi on dört, eksi on altıdan dikkat ederseniz arkadaşlar daha büyük. Yani biz burada aslında sayıları birbirine ne kadar yakın alırsak o kadar iyi olacak. Mesela B'yi eksi dokuz alalım. A ne oluyor buradan? on iki çarpanını verir mi? Vermiyor değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla dikkat edin burada ortak olan bir şey. Mesela dördü alalım. B ne olacak buradan? B'yi eksi dört alırsak. A eksi üç gelecek. C sayımız ne gelecek arkadaşlar? Eksi dokuz gelecek. Ve dikkat edin yine buradaki toplamımız ne olacak? Eksi on altı gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar burada bizim birbirine en yakın alabileceğimiz yer burası bakın. Bizim en yakın alabileceğimiz yer burası. Sayıların birbirine en yakın olduğu yer arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? A artı B artı C en büyük değerimiz eksi on dört diyebiliyoruz.
Evet, bunlar arkadaşlar zaman kaybı yaratan sorular biraz. Dolayısıyla burada biraz mantık yürüterek sayıların birbirine yakın mı uzak mı olduğunu iyi ayarlamak lazım ve dikkat etmek lazım. Şimdi bununla alakalı çok güzel bir sorumuz var. Bize her zaman direkt çarpımı vermez. Bu şekilde bir denklem halinde bir soru da karşımıza çıkabilir. Şimdi A ve B pozitif tam sayılar demiş ve burada bir denklem vermiş bize bakın. A'nın alacağı kaç tane değer vardır diyor. Şimdi arkadaşlar sol tarafta, denklemin sol tarafında ve sağ tarafında ikisinde de A var dikkat ederseniz. Peki biz bunu nasıl çözeceğiz? Nasıl yapacağız? A'ları arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir araya getirmeye çalışacağız. Bakın A'ları bir araya getireceğiz. Yani A çarpı B yedi A artı on beşte yedi A'yı bu tarafa atarsak A çarpı B eksi yedi A eşittir on beş deriz. Ve burada ortak parantez A parantezine alırsanız B eksi yedi eşittir on beş gelecek arkadaşlar. Şimdi burada artık değer verebilirsiniz. Bakın A'ya bir verirseniz bakın çarpımı on beş olsun diye B değerine yirmi iki verirsiniz. A'ya üç verirseniz buranın beş olması için B on iki olması gerekiyor. A'ya beş verirseniz buranın on olması gerekiyor. on beş verirseniz buranın da sekiz olması gerekiyor. Peki bulduğumuz sayılar pozitif tam sayı mı? Evet arkadaşlar. Herhangi bir sakınca var mı? Yok. Dolayısıyla birbirinden farklı demiyor. Sonuçlar da o şekilde değil zaten. Dolayısıyla A sayısı bir artı üç artı beş artı on beş. Bizden eğer A'nın toplamını sorarsa yirmi dörttür arkadaşlar. Kaç farklı değer vardır diyor. Kaç farklı değer vardır diyor. dört farklı değer diyebiliriz. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi sekizinci sorumuza geçeceğiz arkadaşlar. sekizinci sorumuz. Bu da aslında sınavlarda, denemelerde çok fazla kullandığımız, karşımıza çıkan soru örneklerinden bir tanesi. Şimdi burada arkadaşlar A ve B pozitif tam sayılar demiş.
Ve burada arkadaşlar e, ifadeye baktığımız zaman üç A artı iki B eşittir kırk sekiz ve çarpımın alabileceği en büyük değer nedir diyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada üç A artı iki B eşittir kırk sekiz denkleminde pozitif tam sayı dediği için arkadaşlar burada bir tane değerimizle başlayalım. A'ya bir verelim. Bakın bir verdiğinizde üç karşıya geçtiği zaman kırk beş ama ikiye bölünmüyor. O yüzden iki ile başlıyorum. üç kere ikiden altı. Karşıya attığımız zaman arkadaşlar kırk iki ve B değerimiz yirmi bir geliyor. Bakın bu şekilde. Şimdi <clears throat> burada A değeri artık artarken B değeri azalacak arkadaşlar. Burada kısa bir yol öğreteceğim şimdi size. A değerimiz arkadaşlar ikinin katı şeklinde tam çapraz bir şekilde dört, altı, sekiz şeklinde artarken B değerimiz de üç, üç azalacak. Yani bu şekilde devam edecek. Ve bize buradaki A çarpı B'nin en büyük değeri soruluyor arkadaşlar. Biz biraz önce bir şey söylemiştik. Birbirine yakın olursa değer büyür demiştik. Bakın burada on, on var. Sonra bu sekize iniyor. Bu on ikiye çıkıyor şeklinde devam ediyor. Burada birbirine en yakın ne var arkadaşlar? Yani şöyle pardon on iki, şurası dokuz olacak arkadaşlar. Şurası altı olacak. Dolayısıyla ona dokuz olacak. Dolayısıyla on çarpı dokuzdan arkadaşlar ne geliyor? doksan geliyor. Şimdi şurayı bir kontrol edelim. Bir hata da yapmış olmayalım. Çünkü e, burası sekiz, burası on iki olduğu zaman dikkat ederseniz çarpımı doksan altı geliyor. Yani sayımız doksan altıya kadar çıktı. Şuraya geliyorum. doksan arkadaşlar. Şurada yetmiş iki, şurada kırk iki. Bakın sürekli bir artış var. Görüyor musunuz? Bir artış var. Sonra